Gene oraya mı gidelim diyorsun?
Evet. Bir dakika, sen pıttın gözüküyor, gel.
Nerem gözüküyor?
Uuu. Benim çer susadı. Benzin iç- Arkada nine eleven oluyor, amına koyayım yaptığımız işe bak.
Hı hı. Ya.
Nice. Bir, bir kişi daha var orada.
Ha?
Eyvah.
Pingin mi o? Pingin mi?
Only last operator standing.
Pulse yellow, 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 pulse. Yellow, yellow stairs. Bro, you saw him, what the fuck? Kanka X P botu.
fifteen seconds.
Don't push him, don't push him.
Time expires in ten seconds. Mission failed. All
İçeri.
<laughs>
Al bu salağı. Flash da attı, geri zekalı kaçacak sanki. Mala.
Tesla yayın bizde mi? Ben niye yayın açmışım?
Mor silahımı bitirebilir miyim? Ben aldım.
<laughs> Evet.
Sen, sen bilin.
Fark ettim.
İşte abi.
Q at.
Ay! Babacık ne yapsan öyle? Yone, Yone good boy. <laughs> Ananı sikeyim.
Ya hayır ya. Hayır ya. Ben bu adamı yanımda istemiyorum.
Aha! Tuttum tuttum tuttum. Yatır yatır yatır. Tamam.
<laughs> Aferin lan size.
Penta.
Koş koş baron koş baron koş baron koş. Bitti oyun bitti oyun bitti oyun.
Bana mı koş?
Dur inhibitor.
Atıyor şey yap.
Cız.
Hop. Ananı sikeyim.
Gel koş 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 Özgün, kimse yok.
Koş Baron.
Oradan insan fener yollar. O bana yürütüyorsun bu kadar yol.
Ha unuttum lan. Pardon. Vallahi unuttum.
Allah! Benden çıkar. Oyunum dondu. O, Allah kahretsin. Tek yedim. Dur. Lan dur. Nasıl kaybettik ya?
Niye böyle oldu ya?
Kazanıyorduk da.